Meteli günler.
Evet arkadaşlar, biz yine çok güzel bir etkinlik peşindeyiz. Değil mi anneciğim? Çok güzel bir oyun hazırlayacağız çocuklar bu çubuklarımızla ve bu boş bardaklarımızla. Gazlı kalemlerimizle Mete başladı bile. Mete bütün bu bardakların tepelerini boyayacak çocuklar. Üç tane yeşil boyayacak. Aynı şekilde burada bardaklarımız var. Üç tane sarı boyayacak. Üç tane kırmızı boyayacak. Üç tane de mavi boyayacak. Evet anneciğim, üç tane. Evet, bardaklarımızın arkasını boyayalım. Bitirelim anneciğim. Bütün bardakları boya bakalım. Seni bekliyoruz. Güzel güzel boya, tamam mı anneciğim? Bitirince haber veririz. Evet arkadaşlar, biz oyunumuzu hazırladık. Hayır, oyun başlamadı. Bir saniye. Bir saniye anneciğim. Acele etme, bir yerleştirmemizi de göstereyim. Şimdi çocuklar, Mete'nin önüne bir tane dikdörtgen koyduk. Bir tane yuvarlak.
Anne, anne oyun başlasın.
Bir tane kare. Tamam, başlayacak. Bir tane kare, bir tane de üçgen. Mete'nin önünde bunlar var. Birlikte oynayacağız anneciğim.
Ya ilk önce ben
Kim kim yenecek? Sen başlayacaksın önce ama bir yerleştirelim. Şimdi benim de önüme bir tane dikdörtgen, aynı şekilde bir tane yuvarlak. Ee, ne var o karşıda? Kare var. Bir tane kare, bir tane de üçgen. Oyunumuz hazır. Başlayacağız. Bekle, acele etme. Be- acele etme anneciğim.
Hmm.
Şimdi çocuklar, biz bu çubukları da bir tanıtalım. Sen de hem oyunu öğrenmiş ol, tamam mı? Biz bu çubukların ucuna üçgen, yuvarlak, kare, e, dikdörtgen çizdik ve bir tane de boş çubuklarımız var.
Hmm.
Acaba başlamıyoruz. Acele et. Meteciğim, acele etme. Şimdi ilk önce Mete başlayacak arkadaşlar. Önce hangi renk çubuğu çekeceksin anneciğim? Yeşil. Çek bakalım çubuğumuzu. Aa, üçgeni buldu. Üçgeni koy. Tak üçgeni. Aa çocuklar, Mete buldu. Çok güzel. Şimdi ben çekiyorum. Ben de şundan çekeceğim. Bana yardım eder misin? Tabağı şey bardağı tut. Ben çekeyim. Ya da benim için sen çek. Ya da dur. Ben çekeyim. Çekiyorum. Bakayım ben buldum mu? Ben de kareyi buldum çocuklar. Kareye sapladım. Bunu. Evet. Şimdi çek bakalım. Yuvarlağı buldu Mete. Mete yuvarlağı buldu. Aferin sana. Hadi çabuk tak. Aynen öyle tak. Şimdi ben çekiyorum. Ben de bu yeşili çekmek istiyorum.
Aa, boş çıktı. <laughs> Boş çıktı benim. Otur. Tamam, otur yerine.
Bu sefer ben yeşil yeşil.
Ben burada kaybettim. Şimdi sen hangisini çekeceksin? Üçgen. Üçgeni bulmuştun, geri tak yerine. Üçgeni bulmuştun zaten. Tamam. Başka hangisini çekiyorsun? Bende sıra. Sen şu an kaybettin. Şunu çekeceğim ben. Bardağı tut anneciğim. Bardağı tut. Ya da benim için sen çek.
Hayır, kay
Bunu bana çeker misin? Çek bakalım. Bakayım. Aman tanrım ya. Gene boş çıktı.
kaybediyorsun.
Mete iki tane saplayabildi. İki tane buldu. Ben bir tane buldum çocuklar. Evet, sıra Mete'de. Bakayım. Bakayım. Çevir bana. Boş çıktı. Evet, koy. Buraya koy. Şimdi benim için şunu çek bakalım. Aa, gene boş çıktı. Bütün boşları bulduk Mete ya. <laughs> Ve sen çek, senin için. Şimdi sen çekiyorsun. Dikdörtgeni buldu. Evet, dikdörtgeni buldu Mete. Aferin anneciğim sana. Mete'nin Mete üç tane buldu çocuklar. Ben henüz bir tane buldum. Ee, şunu çek anneciğim bana. Aa, ben de yuvarlağımı buldum. Bu saplayalım. Şimdi Mete'de sıra. Mete'de hayır, dikdörtgeni bulmuştun, geri sapla. Kareyi bulman gerekiyor. Kare kaldı. Ben çekiyorum onu, benim için çek.
Ya, ya ben çek.
Aa, o benim de ama benim. Ama ben kareyi bulmuştum. Neyse, sen mi çektin? Alkışla kendini, kareyi buldun. Oyunu Mete kazandı çocuklar. Aferin sana anneciğim. Hadi bir daha oynayalım.
Tamam.